Bugün 8 yaşında kullandığım makyaj malzemelerimi alacağız. Mesela az önce bir tık baktım ama şimdi bakmışım gibi. Bir tane bundan kullanıyormuşum. Bakın gerçekten bunu azıcık kullanmışım. Çok az kullanmışım. Bu güllü. İlk gösterdiğimde papatyalı. İki türlü vardı. İkisini de almıştım. Ondan sonra Beauty Blender çıkıyor. Güneş kremi. Bunlarla bir makyaj yapalım mı? Bu çok koyu ama ben bunu böyle çok az bir yerimi kapatıyordum yani. Rengi hiç bana uymuyordu çünkü. Şöyle bir kapatıcı. Bu tam benim rengim. Ben bunu bir çamur ettim, bir şey ettim. Böyle yapmışım. Çocuk kapısı 8 yaşta. Çocuk kapısı. Bir tane maskara. Bir tane lip gloss Flormar. Bu ikisi ayrı. Birisi aloe vera, birisi strawberry. Bak bu çok güzel, çok kullanılmamış ama bu ne abicim? Bu kadar var. Yani çok kullanmış ama ben bunları şöyle. Bir tane daha şöyle bir gloss, bunu da bitirmişim. Bir tane daha şöyle bir şey. Bunu bitirmişim ama hala duruyor. Bir de ayrı. Bu kadardı. Bay bay. Bir de ayna dedim bu arada, duyulmamıştır belki. Bay bay. Kanalıma ve videoma like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hepinizi çok severim. Bay bay.